Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Videoyu geçmeden şöyle ipimden ve şişlerimden bahsedeyim size. üç buçuk numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı üç ve üçün katları artı bir ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda on altı ilmekten anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. İlmeklerimi örmedim, direkt modele başlayacağım. Model arka yüzden kuruluyor. Siz tabii ki dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi örüyorum düz olarak. Dediğim gibi modeli arka yüzden kuruyoruz. Modelimin birinci sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini ördüm ilk sıra olduğu için bir, iki ilmek düz olarak ördüm. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldıktan sonra üzerine bir kez doluyorum. Burası bir model. Tekrar ediyorum. bir, iki ilmek düz olarak ördüm. Üçüncü ilmeği örmeden sağ şişimi aldım ve üzerine bir kez doladım. bir, iki ilmek düz olarak ördüm. Bir ilmek örmeden alıp üzerine bir kez doladım. Tekrar bir, iki, üç ilmek, pardon iki ilmek düz olarak ördüm. Bir örmeden aldım. Üzerine bir kez doladım. bir, iki ilmek düz örüp kenar ilmeğimi de düz ördüm. Başladığımız gibi bitirdik. Modeli dediğim gibi arka yüzden kurduk. Modelin ikinci sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi bu iki ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. Burada örmeden aldığım ilmek, bir de arttırdığım ilmek var. Bu ikisini bakın şu şekilde ters örüyorum.
İpimi arkaya aldım. Tekrar bu iki ilmeğimi düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Burada örmeden aldığım ilmek ve arttırdığım ilmeğim var. Bu ikisini bakın şu şekilde alıyorum, ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir, iki ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. Arttırdığım ilmek, örmeden aldığım ilmek, ikisini birlikte ters ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. İpimi arkaya aldım. İki ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Yine bu iki ilmeğimin ikisini birlikte ters örüp iki ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Şimdi model hep bu iki sıranın tekrarından oluşuyor. Tabii ki şu anda model anlaşılmıyor. İlerledikçe kendini gösterecek. Onun için devam edelim. Yine modelimizin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir, iki ilmek düz ördüm. Bu ilmeğimi, bakın burada düz görünüyor bu ilmek artık. Bu ilmeğimi örmeden aldım. Üzerine bir kez doladım. Tekrar bir, iki ilmek düz ördüm. Bu ilmeğimi örmeden alıp üzerine bir kez doladım. iki ilmek düz ördüm. Bu ilmeğimi örmeden aldım. Üzerine bir kez doladım. iki ilmek tekrar düz ördüm. Düz görünen ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıp üzerine bir kez doladım. iki ilmek düz ve kenar ilmeğini de düz ördüm. Burası modelimizin arka yüzü bu arada. Modelimin ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Yine burada bakın doladığım ilmeğim ve örmeden aldığım ilmeğim ikisini birlikte ters ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar bir, iki ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. Doladığım ilmeğim ve örmeden aldığım ilmeğim ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. İpimi arkaya aldım. Bir, iki ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. Doladığım ilmeğim ve örmeden aldığım ilmeğim iki ilmeğin ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. iki ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Yine bakın şöyle iki ilmeğimin ikisini birlikte ters ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. iki ilmeğim düz.
Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Evet, modeli iki kez denedik. Şu anda çok anlaşılmıyor dediğim gibi modelimiz ilerledikçe kendini gösterecek. Hem ön yüzü hem de arka yüzü kullanılabilecek bir model. Bakın arka yüzü bu şekilde. Burası da ön yüzü. Dediğim gibi modeli birlikte iki kez denedik. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Modeli daha iyi anlayacaksınız. Evet, bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde duracak. Dediğim gibi model ilerledikçe kendini gösteriyor. Dilerseniz bu yüzünü kullanabilirsiniz. Bu arada ben burada da alt kısmına lastik örmedim. Birlikte ördüğümüz parçada yaptığım gibi direkt modele başladım. Siz dilediğiniz lastiği örebilirsiniz ya da bu şekilde de kullanabilirsiniz. Arka yüzünü de göstereyim size. Modelin arka yüzü bu şekilde. Bence bu tarafı da kullanılabilir. Çok hoş bir model. Özellikle ben bu tarafını daha çok beğendim. Burası ön yüzü dediğim gibi. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel bebek battaniyesi olur. Astar da istemez. Hem bu yüzünü hem de bu tarafını kullanabilirsiniz. Yine atkı, bere yapımında kullanabilirsiniz. Boyunluk yapımında, yelek yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Aynı zamanda etol şal da yapabilirsiniz bu modelden. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay bir model oldu dediğim gibi. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.